Allah emrin tutalım, gel zikredelim Hakk'ı. Allah emrin tutalım, gel zikredelim Hakk'ı. Rızasına varalım, gel zikredelim Hakk'ı. Rızasına varalım, gel zikredelim Hakk'ı. Derde derman zikrullah, kula ihsan zikrullah. Derde derman zikrullah, kula ihsan zikrullah. Fezkuruni der Allah, gel zikredelim Hakk'ı. Fezkuruni der Allah, gel zikredelim Hakk'ı. Budur aşığın kârı, terk eylemiştir arı. Budur aşığın kârı, terk eylemiştir arı. Bulmak istersen yâri, gel zikredelim Hakk'ı. Bulmak istersen yâri, gel zikredelim Hakk'ı. Sertarik zade pirden, aldı bu zikri sırdan. Sertarik zade pirden, aldı bu zikri sırdan. Sırrında cevlan eden, gel zikredelim Hakk'ı. Sırrında cevlan eden, gel zikredelim Hakk'ı.